Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci en güzel fotoğraflarıyla karşımızda. Birbirini çok seven ve hiç ayrılmayan güzel çiftimiz her anını ve beraberliklerini bizimle paylaşıyorlar. İkisinin de göz alıcı fotoğrafları bizi gerçekten büyülüyor. Her konuda birbirine destek olan güzel çiftimiz umarız hiç ayrılmazlar. Bu güzel çiftimizi ve mutlu olsun diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci birbirini de çok seviyorlar. Birbirini yalnız bırakmayan sevgililer mutluluktan adeta uçuyor. Biz hayranları olarak onları çok seviyoruz ve hep mutlu ve beraber görmek istiyoruz. İki başarılı oyuncunun yolları açık ve mutlulukları daim olsun diyorsanız videomuzu beğenmeyi, Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.